Şimdi size aşırı boktan bir olay anlatacağım. Son zamanlarda videoyu çekmeye karar verdim. Genel olarak kısa videolar. Bir dakikalık, otuz saniyelik videolar. Mizahi olarak. Ki şahsen içeriklerini de beğenmeye başlamıştım. İlk kez aklıma yatan içerikler yapmaya başladım. Hayat değişik ve kaotik ilerliyor. Hiçbir şey lineer değil. Bir şeyi kafanıza koyduğunuz ve yaptığınız anda karşınıza bir engel çıkıyor. Bunu aşmak için bir şeyler yapıyorsunuz. Aştığınızı sanıyorsunuz. Sonra bir engel daha çıkıyor. Sonra onu aştığınızı zannediyorsunuz. Sonra bir engel daha. Sonra böyle evren size bir hareket yolluyor. Diyor ki kardeşim daha neler neler var. Video çekmeye başladım. İçerik olarak sıkıntıya gireceğimi düşündüm, girmedim. Aklıma fikirler geliyordu. Orijinaldir, değildir, alıntıdır hiç fark etmez. Bunu aktarıp videoya insanlara aktarıyordum. İnsanlar bunu beğenmeye başladı. İnsanlardan kastım çevremde gördüğüm ve yavaş yavaş ulaşmaya başladığım küçük bir kitle. Olumlu yanıt almaya başladım. Çünkü bundan önce yaptığım işleri hiçbir zaman internete yüklemedim. Yaptım, sildim, beğenmedim kendim. Birkaç tane yüklemiştim de onlar da fena değil. Neyse. Bugün arkadaşımla Fenerbahçe Galatasaray maçını izliyorduk. Ki şahsen ben takım tutmayan birisiyim. Ama maçın heyecanı fena değil. Arkadaşıma eşlik etmek istedim, kendim izlemek istemedim. İzlerken çok salakça sahne olarak ayın görüntüsünü verdiler maçın esnasında. Dediler işte bugün ay çok güzel, ayı gösterdiler. Ve ben bugün fotoğraf çekmeye de merak saldım. Tripod aldım şöyle geçenlerde. <clears throat> Bu tripodu aldım ve bununla hem video çekmek için hem de fotoğraf çekmek için. Bugün fotoğraf çekmeye yavaştan öğrendim. Hani açı nasıl ayarlar, nasıl, açıyı nasıl ayarlarım, nasıl ışık almam gerekir vesaire güzel fotoğraflar çektim. Sonra arkadaşım dedi ki ay dedi, hani bak güzel. Baktım aya, şuradaydı şu an, hala orada. Şu piç işte. Şu amına kodumun yanan şey. Onu çekeyim derken salaklığım. Aldım tripodu buraya koydum. Tam buraya. Sonra burada kendi dengesi bozulmasın diye burada ben kalktım. Kendim buradan çekince tripodun dengesi bozuldu. Bu ileri doğru gitti. İleri vurunca bunun tam kafa noktası çıkış noktasına geldi. Yani şu mermere geldi. Oradan telefon fıydırdı, siktir gitti, on birinci kattan aşağı düştü. Sonra telefon ne oldu? Telefon ayıptır söylemesi yara yedi. Tam bu böyle gördüğünüz şekilde parçalandı yani, tuz buz oldu. Yani tam da bir hafta oldu içerik hazırlamaya kendi içimde. Bu <laughs> zamana denk gelmesi olayı çok sinir bozucu.
Yani dediğimiz gibi işlem böyle işliyor. Bir adım atıyorsunuz, adımlardan bir adım daha atıyorsunuz ve ardından böyle ilerliyor sistem. Şimdi nasıl yapacağım bunu sanırsam ekran ve kasası değiştirmesi gerekiyor. Bunun üstüne araştıracağım. Yarın bakacağım. Telefon toplanırsa telefonu toplayacağız. Toplanmazsa mokoko. Yani işin saçmalığı, bu telefonun ederi totalde üç yüz dolar. Ben bunu ikinci elden üç bin liraya aldım. üç yüz dolar. Yurt dışında yaşayan bir insan muhtemelen üç günde alabileceği bir telefon. Şimdi ben bunu nasıl düzelteceğimin hesabını yapacağım.